Ne oynayalım sizce? Ha? Aatrox'a ne oynamamı istersiniz arkadaşlar? Jax diyen var. Renekton oynayabilirim. Irelia. Tamam hadi gel oyun oynayayım Irelia. Banlı. Irelia banlı. Jax ya, Jax beyler, Jax Jax. Jax Kaya. Nemesis Jax var hem de ha. Ne girsem diye bakıyorum beyler. Be Essela dozu alalım beyler. Herkesten Jax'la bunu beyler, herkesten Essela dozu istiyorum. Ananızı çocukları, videonun adına bak. <laughs> Beyler herkesten üç, iki, bir, herkes Essela. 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 Tamam beyler. Hop of, az kalsın dördü yiyorduk. Dördü yiyince kür bozulabilir beyler. Tamam ya. Böyle güzel, hadi bakalım. Haydi. Jax'la bunu şey yapacağız. Hamdi'yi izledim, canım Jax çekti vallahi. Kaşar katen katı yalan söylüyor abi. <laughs> Sorma artık, bizde işler yolunda. Beyler pushlamak istiyorum. Şu level birde falan bence Jax dövüyor ama. Bak öyle bir şey yok işte babacım. Panik yok, biz O G'yiz. Hadi siye. Ananı s**eyim, bir tane bile farm alamadım. Oğlum niye iki olmadım? Farm alamadım pek ama olsun beyler. Tamam şu an güzel güzel güzel. Ben ward'umu şöyle koyayım da ne olur ne olmaz diye ya. X P'ni aldık kafi. Ha bak o da dört, o da, da benden daha kötü yaptı. Bak o benden daha kötü yapmış. Ya s**eyim şimdi minyonunu ha. Allah Allah. Dönemi dönevi paralar transit. Ödedik bedeli taktık ice. Ay onu bir vursam. Ölümle dans beyler. Buna, bunun adına ben ölümle dans diyorum beyler. Ödedik bedeli taktık ice. Ah. Güzel güzel. Bu gayet iyiydi. Sıkıntıya, sıkıntıya girecektik yoksa beyler. Sen ne yapıyorsun ya? Ben sana onu ver, alacak ya bunu. Tamam beyler, chillleyeceğiz burada. Salağa bak, hemen ona T P atmışım, bir de sana mı vereceğim onu? <laughs> Bunun bir kere bir bomb plating'ini almak istiyorum ya şöyle. Adam bomb plating'i daha yokmuş.
Tamam. Dönemi dönemi ölmem ya. Ne, ne o gank? Ne ya? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun ya? Ha bir de dön arkadan gel. Bana gel bakayım canla bir oynayalım seninle. Şu an Graves burada ya beyler. Çok agresiflik yapmak istemiyorum ya. Yoksa sıçarım ben bu Aatrox'un ağzına şu an. Ne yapıyorsun canla? Last hit beyler. Tamam, Graves'i gördük. Tamam. Flash'ını aldık. Aslında bir dive pushlayıp kendim dive mı baksam ya? Ne diyorsunuz beyler? Dur biraz hit yapayım, düşüneceğim bunu beyler. Bir kere daha bir Q W atarsam aslında belki. Tamam. Tamam, dive'ı koyacağım şimdi. Ya bırakacak burayı. Aynen. Bak o yaptığım takas beyler herife wave'i verdirtmedi, gördünüz mü? Muhtemelen Graves falan gelecek ama hiçbir tanesini bile aldırtmıyorum şu an. Bomb plating'i falan geldi muhtemelen bu salan. Graves gelmiş. Anla ki. Executioner'ımı alacağım. Bir tane Cloth Armor'umu çekeceğim. Bayağı iyi oldu ama yine beyler. Ya ben bayağı iki tane plate aldım ve o wave'in hepsini adama yedirdim. Enti. Ya bunu yapmam lazımdı. Yok, bunu yapmam, kesinlikle yapmam lazımdı. Ivern uyumayıp böyle biraz sağa sola gelirse worth o man. Bütün bütün wave'i yedirdim adama. Şuna gelip bu wave'i de alacağım. Bak iki plate aldım. O zaten bana bir killmiş gibi oldu, anladın mı babacığım? Şu an jungle'ımız olmadığı için biraz daha e, benim akıllı oynamam lazım beyler. Şu an parçalarım ama Aatrox'u. Red'i almam bayağı iyi olacak. Aatrox'u var ya, ağzını yüzünü kırarım. Buraya gene bir pushlayıp bir el wave'i resetlemem lazım beyler. Bir kere şöyle pushlayıp wave'i resetlemem lazım. Aslında benden de ninja tabi olsa var ya, güzel olabilir. Sanki başı kinler modu çapı Excel. Git hadi. Bu kulenin ağzını. We have to play for Ivern because he does not play. Aynen öyle valla. Red'im falan da vardı ya beyler. Orada minyona iki saat iki saldırı tıka attım. Üçüncü vuruşum geldi, hemen adama flashladım sonra. Bir de bu kuleyi alırsam. Tamam, kaç. Şeyim bitmek üzere ama. Blade of the Ruined King bir tane de ninja tabi. Benim işimi çözecek beyler. Gel bana, gel bana, gel bana, oynarız, gel gel. Heh tamam. Ha benim için iyi ya, benim için iyi bu işler. Ben hatta bunu da alacağım beyler. Ee, Botruk'un falan da bitti. on numara. Bu canla tapta dursam mı acaba ya? Canla gelsene. Bak bu Aatrox çıldıracak şu an beyler. Aa o tarz diyorsun ha. Of var ya, ödüm koptu öleceğim diye ha. Wow.
Salağı da öldür. Of, paramparça ettik adamları var ya. Bak adam diyor ki Jax'ta diyor beyin var diyor, gördünüz mü? Bozuk çar ya Katarina. Jax da güçlü olunca harbiden hiç çekilmiyor ya. Bütün güzel insanlara iyi akşamlar diliyorum. Kötü insanların yiyeyim. Bak bu Panky T P iyi ki Elvin'in T P olmadı. Bak Essela kürüne girdik ya beyler. Essela kürü bizi kurtardı valla. Şimdi T P'm yok. Bir objektif de yok şu an. Bir tapı bir iyice bir dibine kadar pushlayıp bir mide bir sağa sola bakabilirim beyler şu an. Ya da Aatrox'u da darlayabilirim. Graves'i gördüm ya bak. Gel bir darlayayım seni ya abisi. Darlamasyon. Ben belki iki v bir bile yapabilecek pozisyondayım şu an. Adamları darlıyorum. Darlıyor. Dar boğaz. Dar boğaz. Uğur doğalgazı kıstın galiba. Kazak giymişsin. Sorma ya. Ya ondan değil ki ben hiçbir zaman doğalgazı açmıyorum Emre. Eskiden kalma alışkanlık kanka. Hava soğuksa kalın giyin. Evde çocuk olmadığı sürece de açmayacaksın doğalgazı. Kural bu değil midir? Hani işi anan senin. Ver ulan o Blue'yu. Redi alayım ben. Faturalar zaten... Ulan sen bizim zaten ev kira faturalar kapıda yeter mi ki para hani, anladın mı? Ya faturasından değil oğlum, alışkanlık ya. Ay baba! Ya ışıltılar içinde bir hayat. Beni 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 paralara bağ. Of bir ona bir ona şekle. Jax Kata iki v sekiz harbiden ya. Şu an oyunu benle Katarina taşıyoruz. Ivern yardımcı oluyor sadece şu an bize. Kati nasıl ama? Bak sigarasız. Sigarasız nasıl gidiyorum çetim sizce şu ana kadar? Nasıl gidiyorum bak. Bak. Hok, hokkabaz olduk. Fena gitmiyor muyum? Ben size anlatıyorum da birçoğunuz geçiyorum zannediyorsunuz. Ben de sigara içmeyince oyunumu aşırı etkiliyor. Elim ayağım hani boşalıyormuş gibi hissediyorum beyler. Hani elim ayağım tutmuyormuş gibi. Ee, şimdi onun pisliğini atıyorum yavaştan. Siz beni görün yani bir hafta sonra görün. Challenger Rush geliyor. Bak Challenger Rush geliyor diyorum size. Söz veriyorum. Siyah kelebekleri dans ettireceğim size. Çocuğu Ryze'a bak, nereden geldin lan sen? Melih, e, Melih ekrana bak Melih. Bak uçuyorsun. Bak. Harcadım gençliğimi pis koridorlarda. Orada Thresh var, onu gördüm de Thresh'i. Thresh sen zaten bir şey yapamayacak diye beyler saldım Thresh'i. Diğer fight'a odaklanmak istedim. Da ne yapayım oğlum, T P'yi attım, takım yani yardı orayı.
Atmasam yarmasalar bu sefer de abi niye T P atmadın ha? Bize eşekler. Ben Motive'yi hiç beğenmiyordum abi önceden. Hep böyle aynı şarkıları yapmaya başlamış. Yani söz olarak aynı. Gene böyle kulak olarak falan gayet başarılı olduğunu düşünüyorum ama gene başarılı olduğunu biliyordum. Yani müzik olarak iyi müzik yapıyordu ama söz sıkıntısında lirikler hep aynıydı. O işte şu var, bu var, Rolex var, o var, bu var, şu var. Onlar baymaya başlamıştı Motive'de ama bu albümde Deluxe'ya, Machiavelli Deluxe'ya da ben tekrar beni kazandı yani Motive. Böyle ilk başladığındaki rankın neydi? Biz ilk başladığımızda rank yoktu. Böyle puanla gidiyorduk. İlk başlarken bin iki yüz puan başlıyordun. O elo sistemini bilen var. Elo sistemini bilen var. Var mı burada? Eskiden e- elo sistemiyle giderdim. O zaman ben başlarken bin iki yüz başlıyordum işte. Ben bin beş yüzde sezon ikiyi bitirdim. Sonra bu işte Silver Gold rank sistemi var ya, o geldi. Onda da Gold, Gold başlamıştım işte. Gold beş başlamıştım. Kes ulan. E fullemelik bir durum yok ya. Q şu an daha iyi. Ha, bunu öldür. Bak böyle bir ward atma şekli mi var Thresh? Salak mısın be abisi? Gelsene. Gel gel, acı, acıtmayacağım gel. Aatrox nerede? Aatrox'u bir tırtıklayayım. Anana. Oğlum öldüm ya. Ulan Katarina ne yapıyor? Yedik G G bu oyun. Tattım. Çocuğa shield verin. Çocuğa shield verin. Abi Ryze iki atıyor ya. Hiç M R'ım yok ya. Hain pey, hain pusu yedik harbiden ya. Arkadaş gelin tak. Al ya şu Drake'i. Yalnız ben öleceğim. Şöyle şuradan bir kendimi bir kaybettirteyim de. Gelemez ya buraya. Stunladım onu, öldürün. Yapma be abi, Ryze ne biçim oynuyor çocuk ya. M R lazım, M R. Ryze'e ölüyorum baksana. Oğlum Rogu osurdu. <laughs> Şişim varken daha iyi oynarsın abicim. Oğlum Rogu. <laughs> Geldim geldim kata geldim kata geldim kata geldim. O Ryze. Ha, gel al abi baronu.
Ha, al o baronu gel. Gel al baronu gel. Bak bir T P, bir T P Ryze'a direkt bir koyduk. Abi yabancı yok burada, işi istersen. Yok yok, kendime kendime iddia koydum. Tuvalete gitmeden bu oyunu kazanmam lazım beyler. Onu güzel bir işi yiyeceğim. Bitir bitir. Bitir A Q ne baronu. Bitmez oğlum, biter. Size bir Vincent alsın mı abiniz beyler? Bir Vincent alayım mı size? Nasıl uyuz konuşmayı çok seviyorum. Size bir Vincent alayım mı chat? Bu ne lan dahi? Alma abim, al abi. Beyler sigara içmeyince arada böyle bir tik geliyor da kusura bakmayın ya. Aynen biz oradayız, buradayız Uğur'um. Ananı Haydi! <laughs> Baba! Uy ya chat. Uy ya. Abi sol alttaki ayı sen misin? <laughs> Babacığım. Takım bitirme takım. Aman aman sakın. Muhittin abi kapat şunu. Anısı var. Ben oyunu bitirmeye gidiyorum. Bak buradan ben adamlara pressure yaptığım için beyler. Bottan adamlara. Baba. Adamlarla çaça yapıyorum beyler. Fark ettiniz mi onu? Ryze neredesin lan it? G G veya abiniz şimdi bir tuvaleti hak etti beyler. Abiniz bir tuvaleti hak etti.
Yürüdüm yürüdüm ama yolun sonu çıkmazdı. Çıkabilir.